Evet arkadaşlar, şimdi bir iki saatlik yoldan geldim. Bir on tane dişi yunus getirdik. Şimdi hayvanları salayım ben. Hemen kovamı hazırladım. Bir salayım. Ondan sonra videoma devam edeyim. Çünkü bayağıdır havasızlar, artık yukarıya doğru çıkmaya başladılar. Dişinin bir tanesi de ağzı doluydu kusmadıysa. Onunla birlikte bir kusturalım arkadaşlar. Şimdi yavaştan başlayalım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Dişilerimizi de ekledik. Şu anda yaklaşık on yedi on sekiz dişi var sanırım. on yedi dişi, üç erkek var. Toplam yirmi balık var akvaryumun içinde. Erkeğimiz kur yapıyor. Çekmeye çalışıyor. Ama balıklar daha yeni eklendi. Bu kadar çabuk yavru almayı düşünmüyoruz. Ama bir hafta içinde inşallah bol yavrular gelecek. Böyle kısa bir video çekeyim istedim. Hep uzun atıyoruz. Biraz da kısa atalım. Bu hafta izin günümde cüce vatoz da alıp ekleyeceğim içine, şu yosunlanmadan dolayı yosunlanmayı gidersinler. Başka da artık balık eklemeyeceğiz. Bırakacağız kendi haline. Yeni gelen balıklarımız çok kafalı değil arkadaşlar. Kafa yapıları çıkmış sadece. Ama aşırı bir kafaları yok. Şöyle şuraya yaklaşalım. Şöyle yoğunluğu burada zaten onların. Kafa yapıları belirgin sadece, gördüğünüz gibi. Şimdi bu kış onlara kafa yaptıracağız. Kafaları iyice çıkacak burada. Yaza da güzel bir kolonimiz olmuş olacak. Balıkları daha yeni ekledim sayılır arkadaşlar. Alışma süreci birkaç gün. Birkaç gün sonra videolara tekrardan devam edeceğiz.
Görüşmek üzere. Öyle bir eklediğimiz balıkları göstermek istedim sadece. Herkese iyi hobiler.